Değerli seyirciler, doksan artı bire hoş geldiniz. Süper Lig'de lider Galatasaray Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Ve doksan artı beşinci dakika yedi dakikalık uzatma işaret edilmişti. Ve e, Nef Stadyumunda bütün hatlarıyla yükleniyor sarı kırmızılı takım. Sacha Boey geriye doğru bıraktı Nelson'a. Nelson da orta yuvarlağın önünde rakip yarı alanda, savunması da artık bütün hatlarıyla rakip yarı alana yerleşmiş durumda Galatasaray'ın. Şimdi Kerem aldı, bir duvar pası denemesi. Kaptırılan top. Kontratak şansı olabilir mi Karagümrük için? E, Diagne Koley'i kaçırmaya çalıştı, başarılı olamadı. Çıkarken kaptırılan topun ardından sol taraftan Dubois ile geliyor Galatasaray. Ceza sahası içinde iki Galatasaraylı oyuncu o noktada savunma uzaklaştırdı tehlikeyi. Ardından Colley Torreira mücadelesi. Colley yerde, karşılaşmanın hakemi oynayın bir şey yok diyor. doksan artı altıncı dakikada üç üçle geçiliyor. Sacha Boey aldı, bıraktı sağ tarafa doğru. Yine yükleniyor Galatasaray son bölümde. Atak yönü bu kez sağ kanat. Ceza sahası içinde Icardi top istemişti. Dışarıda topla buluşan futbolcu şimdi Torreira. Torreira uzaklardan baktı. Az önce bir şut çıkartmıştı. Yine düşündü atmaya ama vazgeçti. Sağ tarafa doğru Nelson'a bıraktı. Nelson yerde kaldı. Bu arada biraz bekledikten sonra Volkan Bayarslan faulü çaldı. Karagümrüklü oyuncular çevresini sardılar, itiraz ettiler. Volkan Bayarslan da Dresevic'e sarı kartını gösterdi. Nelson yerde kalmıştı. Volkan Bayarslan e, bir faul belirledi. Nelson'un yerde kaldığı pozisyon, e, o da sanıyorum çözemedi o e, temas olmadığını. E, dolayısıyla serbest vuruş kullanacak şimdi Galatasaray. Ceza sahasının sağ çaprazından tehlikeli olabilecek bir nokta. doksan artı yedinci dakika, son uzatma dakikasının içindeyiz. Elbette e, topun oyunda olmadığı bölümü de, uzatmanın uzatmasını da dikkate alacaktır karşılaşmanın hakemi. Bütün hatlarıyla rakip ceza sahasında paslaşarak kullandılar. Kafa vuruşu, karambol, top doğrudan dışarı gitti. Korner diyor Volkan Bayarslan. Köşe vuruşunu kullanacak sarı kırmızılı takım. doksan artı yedide de artık e, son saniyeler, sol taraftan köşe vuruşunu kullanıyor Galatasaray. Topun ardında Kerem Aktürkoğlu var. Bu arada Volkan Bayarslan bekleyin dedi. E, Şimdi kullanın dedi. Evet, köşe vuruşunun kullanılmasını istedi. doksan artı sekize geldik. Kerem Aktürkoğlu şimdi ortasını yaptı. Yükseklik kazanan top. İkinci hamle. Top bir kez daha yükseklik kazandı. Ee, tek yumruk ardından da e, savunma uzaklaştırdı. Oyun alanını terk etmeden yetişti Galatasaraylı oyuncular. doksan artı sekizin içindeyiz. Belki de son bir şans sarı kırmızılı takım adına. Sacha Boey aldı, pasını verdi. Sağ taraf bir orta daha gelecek. E, Kole o noktada topu karşıladı. Volkan Bayarslan saatini kontrol ediyor. Muslera aldı ve Volkan Bayarslan mücadeleyi noktalayan düdüğü çaldı. Galatasaray üç, VavaCars Fatih Karagümrük üç maçın skoru oldu değerli izleyenler. Lider Galatasaray üç bir geriye düştüğü karşılaşmada, bir de Icardi ile penaltı vuruşundan yararlanamadığı karşılaşmada üç üçü buldu ama e, aradığı üstünlük sayısını kaydedemedi. Değerli izleyenler, üç üçlük skor Galatasaray Fatih Karagümrük mücadelesinde zirvede e, böyle bir puan kaybı yaşamış oldu. Galatasaray takımı Karagümrük e, üç biri yakalamıştı. Maçın aslında hemen başında henüz üçüncü dakikada Kerem Aktürkoğlu'yla bir sıfır öne geçti Galatasaray. E, o baskılı oyunda e, tek farklı üstünlüğü yakaladıktan sonra biraz ritmi bozuldu. onuncu dakikadan aşağı yukarı sonra Karagümrük takımı daha top yapmaya, e, ayağa oynamaya başladı. E, on sekizde Cagney'in golü geldi. yirmi altıda ve otuzda Borini çıktı sahneye. bir sıfır geriden gelip üç biri yakaladı. Bu arada Cagney ile Abdülkerim arasında oyun alanında bir tartışma var. Ee, Abdülkerim ve Cagney arasındaki tartışma e, orada araya da girdi futbolcular. Evet, üç biri yakaladı. İlk yarının uzatma bölümünde bir gol bularak Sergio Oliveira'nın penaltı vuruşundan kaydettiği golle üç iki yaptı ve e, üç bir girmekle soyunma odasına üç iki girmek farklıydı. O golü bulup uzatma bölümünde üç iki ile girdi soyunma odasına sarı kırmızılı takım. Ardından ikinci yarı başlayınca biraz daha baktık. İlk yarıda çünkü biraz telaş da vardı. İkinci yarının başında daha sakin, yine baskılı ama daha sakin bir Galatasaray gördük. Ee, ama gol bu baskıya rağmen gelmedi, gecikti. sekseninci dakikada, seksende Sacha Boey ile üç üçü buldu. Ama bu arada bir de altmış sekizde Icardi ile kaçan penaltı var. Icardi e, bir panenka vuruşu yapmayı denedi. Çok da olmamıştı. Oyuna üç beş dakika önce girmişti. E, ilk penaltıya atan Sergio Oliveira'yı değil ki çok rahat bir penaltı vuruşuydu. Icardi'yi tercih etti Okan Buruk. Icardi de gitti topu aldı. Aslında birinci penaltıcı da Icardi. Ama daha yeni girmişti oyuna. Bir panenka vuruşu yapmayı denedi. Kaleci Batuhan önce şöyle bir Yattı. Sonra top tabii üzerine gelince ayakta kaldı bu eliyle diğer tarafa yatarken bu eliyle tuttu topu. Kucağına geldi çünkü top. Ve o penaltı vuruşundan, Panenka vuruşundan yararlanamadı Icardi. Ee, orada dakika altmış sekizdi. Bakın on iki on üç dakika sonra Boey ile bir karambolde golü buldu. Ters taraftan kademeye e, girip golü attı. Boey üç üç yaptı. Uzatması yedi dakika. Bir on yedi dakika üç üçü bulduktan sonra e, baskısı e, karşılık bulmadı Galatasaray'ın. E, Karagümrük ilk yarıda e, üç biri bulana kadar oynadığı oyunu ben üç biri buldum. E, artık bu skora tutunayım diyerek sergilemedi. E, ve üç bire kadar bir oyun, üç birden sonra tek taraflı sadece savunmayı düşünen bir oyun sergiledi Karagümrük. O bölümde de Galatasaray çok baskı yaptı ama o çok baskı yaparken hatalar da yaptı. Son paslar, son tercihler, son vuruşlar. E, bu da puan kaybını getirdi. E, hemen e, Tolgacığım senden önce bir günün sonuçlarını rica edeyim. Önce bir sonuçlara bakalım. Şimdi bugün gündüz seansında Arabam nokta com Konyaspor Kasımpaşa'yı İstanbul'da iki bir yendi. Kasımpaşa açısından kritik maçtı. Birazdan hoca gelince konuşacağız. Ee, orası sıkıntılı Kasımpaşa adına da. Müthiş bir yine böyle güzel e, bol gollü bir maç izledik bugün. Adana Demirspor, Yukatel Kayserispor'u beş üç mağlup etti. Leblebi gibi gol atıldı. Hele bir ilk yarı var ki uzun süre hafızalardan silinmeyecek. Öyle bir karşılaşmaydı. Ee, ve Galatasaray VavaCars Fatih Karagümrük mücadelesi de üç üç sona erdi değerli izleyenler. Ee, yarın Giresun Başakşehir, Fenerbahçe İstanbulspor ve Antalyaspor Sivasspor maçlarıyla haftayı noktalayacağız. Ne olmuş puan durumu? Hemen sağ tarafta Barko'da Galatasaray'ın yetmiş puanı var yirmi dokuz maçta. Fenerbahçe'nin yirmi sekiz maçta altmış üç puanı var. Ee, Beşiktaş'ın otuz maçta altmış iki puanı var. Bu üçlü önümüzdeki haftada Beşiktaş Galatasaray derbisi var değerli izleyenler. Onu da hatırlatalım. Beşiktaş'ın bir de bayı var. E, maç sayılarının farklılığı o baylardan kaynaklanıyor. Fenerbahçe yarın İstanbulspor'la oynayacak. E, Galatasaray'la maç sayısını eşitleyecek. Beşiktaş maç sayısının eşitlenmesi için o bay haftasını bekleyecek. yetmiş, altmış üç, altmış iki orası. Adana Demir de elli yedi yaptı. Adana Demir de o noktada otuz maçta elli yedi. Başakşehir'in yirmi sekiz maçta kırk beş puanı var. Dördüncülük için e, bu takımların içinde en iddialı takım görünümündeki e, Başakşehir ama Trabzonspor'un da E, dördüncülük açısından bir hani düşüncesi olabilir mi bilemiyorum. Ama hani ilk dört açısından sanki biraz şekillendi gibi. Yani Başakşehir'in iki eksi olduğu için belki Başakşehir'i orada düşünebiliriz. Ee, bir de ikinci sayfaya bakalım. Bu sayfa diğerleri zaten rahat takımlar. Dolayısıyla dördüncülük neden önemli? Dördüncülüğe vurgu yapıyoruz. Kupadan gidecek takım eğer e, Fenerbahçe olursa ilk dörtten kupayı alacak takım, ilk üçte olduğu için Fenerbahçe dördüncü takımında Avrupa'ya gitme ihtimali bulunuyor. Şimdi bu tarafa gelince aslında Ümraniyespor yirmi üç puanda, onun ardından on ile on altı arasındaki bütün takımların hükmen maç sayıları farklı çünkü. Kimisinin hiç yok. Mesela Sivasspor otuz dört puanda ama hiç garanti üç puanı yok. Örneğin İstanbulspor yirmi sekiz puanda ama iki tane hükmeni var. Keza Giresunspor'un da öyle. Ee, biz o kalan takımların, buradaki bu yedi sekiz takımın puan durumlarını hükmenlerle beraber de e, verdik. Çünkü oynanmamış maç kazanılmamış maç ama hükmen maç kesin garanti üç puanı alacaksın. Dolayısıyla özellikle düşme hattındaki takımlar için o galibiyetler, hükmen galibiyetler önemli. O yüzden o maçlara biraz o gözle bakmak lazım. Ee, bir de o şekilde düşünmek lazım. Bir de zirvedeki kalan maçları verelim. Ee, Erman Hoca da hazırlanana kadar zirvedeki kalan maçları e, ve şeyleri tekrar e, düşme hatlarında bakarız ama hazırsa zirvedeki kalan maçları da e, verdikten sonra sola bu tarafa geldi. Şimdi e, şöyle bakacak olursak orada şöyle bir şey yapıyoruz biz. Zaman zaman e, onu hep söylüyorum. Bir kere lider Galatasaray yetmiş puanda. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane maç oynayacak. Sadece bir kez, sadece bir kez İstanbul dışına çıkacak. Başkente gidecek. Ankaragücü deplasmanı var. Bu hafta derbi. Sonra Başakşehir maçı. İstanbulspor deplasmanı yine içeride. Sivas'la içeride. Ankara'ya gidecek ve Fenerbahçe derbisiyle ligi bitirecek. Neden? Çünkü son hafta Hatayspor maçı hükmen. Oradan bir Galatasaray'ın garanti üç puanı var. Yani şu anda garanti yetmiş üç, garanti yetmiş üç puan, garanti yetmiş üç puan ve iki, dört, altı tane oynanacak maçı var. Garanti yetmiş üç puan, altı tane oynanacak maç. Geldik Fenerbahçe'ye. altmış üç puanı var Fenerbahçe'nin. Biliyorsunuz yarın İstanbulspor'la oynayacak. Hükmen maçları iki tane, Hatay, Antep. Dolayısıyla Galatasaray garanti yetmiş üç, Fenerbahçe garanti altmış dokuz.
İstanbulspor, Sivas Giresun iki tane çok zorlu deplasman arka arkaya. Sonra içeride Trabzon maçı. Ardından işte Hükmenler var. Antalya ile içeride Galatasaray derbisiyle de ligi tamamlayacak. O da derbiyle tamamlıyor aynı Galatasaray gibi. Çünkü son haftada Hükmen maçı var. Yine garanti üç puan var. Bir şurada garanti fazlası var. Dolayısıyla iki, dört, beş, altı, yedi maç orada da. Galatasaray'ın altı, Fenerbahçe'nin yedi maçı kaldı. Yarınki karşılaşma olacağı için yarını hani oynayınca maç sayıları eşitlenecek. altmış dokuz garanti puan yükselir mi kalır mı onu yarın göreceğiz. Beşiktaş'ın garanti puanı altmış iki, bir, iki, üç, dört, beş maçı. En az maç Beşiktaş'ta kalmış. Önümüzdeki hafta derbi, Antalya deplasmanı, Hükmen Antep, Adana Demir deplasmanı Bay, Kasımpaşa Konya ve garanti altmış beş puanı var. Garanti altmış beş, garanti altmış dokuz, garanti yetmiş üç. Hocam, ee, yarınki İstanbulspor maçıyla maç sayıları eşitlenecek. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin. Beşiktaş'ın bir bayı var. O yüzden onun bir fazla şu anda maç sayısı. Yarından sonra tabii yarın akşam buna daha farklı bakabiliriz. Ama tabii zor, derbi öncesi zor bir karşılaşma dedik. Hakikaten e, öyle oldu. Çok e, baskı yaptı, çok istedi, aradı. Ama biraz son pas, son vuruşlarda sıkıntı da yaşadı Galatasaray. Özellikle ilk yarıda Zaniolo varken.
Şimdi şunu kabul edelim. Galatasaray bugün iyi oynamadı. Zaman zaman iyi mücadele etti. Galatasaray'ın on bir futbolcusu yükü eşit oranda kaldırmadılar.
Hı.
Bazılarına çok bindi, bazılarına hiç binmedi. Onu söyleyeyim. Sahada hiç olmayanlar var yani. Bir çıkıp böyle olmayanlar var. Mesela Boya ile Kerem sonuna kadar parçalandılar. Sonuna kadar.
Çok, çok, çok uğraştılar.
E şimdi Kerem'le Boya'yı al, diğerlerine ne dersin? O zaman eşit binmezse bunları yaşarsın. Şunu da söyleyeyim. Ee, tabii penaltı pozisyonuna falan bakacağız da. Ee, ikinci yarı Galatasaray hücum etti. Değil mi?
Evet.
Karagümrük de bayağı defans yaptı. Çıkmadılar. Aslında fut, e, topu iyi kullanan adamları var. Yani biraz çıksalar Galatasaray'ın arka tarafında pozisyon yakalamama şansları yok ama tabii bu kadar seyirci önünde, bu kadar baskı önünde haliyle biraz gerilediler. Ama ve lakin Galatasaray'ın net gol pozisyonu var mı? Bana söyle.
Bir kırk beş dakika ikinci yarı kırk beş dakika Galatasaray'ın şöyle hani ya hakikaten bu da amma kaçtı.
Şut falan var yani işte Torreira'nın, Moreira'nın kenardan.
E tamam da bu amma kaçtı filan diyeceğim pozisyonun var mı?
Organize pozisyon şeklinde değil. İşte vuruşlar falan.
E tamam. Ama
Torreira'nınki dibinden gitti.
ama bu tip maç kazanamazsın ki. Yani maç kazanman için bir defa ceza alanı civarında rakibini geçeceksin, verkaç yapacaksın, şut atacaksın. Galatasaraylı futbolcular gerilmişler belli. Çok gerginler.
Biraz, evet.
Kenardaki teknik adam da gergin. Tabii haliyle öndeki adam arkaya bakar. Arkaya baktıkça önünü göremezsin. Galatasaray fazlaca arkaya bakmış gibi geliyor bana. Demek ki basından filan da etkileniyorlar. Basındaki tartışmalardan. Sen önüne bak. Sen önündeki maçları alırsan şampiyon olacaksın.
Senin elinde.
Senin elinde yani, hala senin elinde. Ama sen bu tarz gergin olursan başın belaya girer. Onu söyleyeyim. Çünkü bugün mücadele ettiler ama öyle etkili bir futbol oynamadılar. Bana söyle Galatasaray'da mesela Muslera gene hata yaptı. Toplar çıkarken hata yaptılar. Kerem'le Boey'den başka kim var? Onları söyle bana. Şimdi e, rakibinin ne oynadığını biliyorsun.
Bugün mesela Rashica iyi oynamadı. Bugün Zaniolo iyi oynamadı. Bayağı bir e, top ezdi.
Yoklar. Zaniolo bir de.
Mertens pek yoktu ortada.
Zaniolo bir de bu kadar çok yani şey oynaması, bencil oynaması at arkadaşına iki sıfır maç.
Mesela bir sıfır iken iyi bir fırsatı vardı. Aynısını geçen hafta da yaptı Zaniolo.
Evet.
Hadi geçen haftaki maç farklı.
Rahat maçtı, ben de atayım dedi ama olmaz işte. Onu, onu vereceksin abi. Yoksa takımın bu hale düşer. Şimdi daha da gerildi Galatasaray haliyle. Tabii demet savaşları da başlayacak. <laughs> Arka tarafta.
Hocam bugün de çok pozisyon var. Penaltılar var, verilen, verilmeyen, olan, olmayan. Oo, bugün bayağı mesai var.
Var mı?
Var bir şeyler hocam. Bakacağız. Bakacağız. Volkan Bayarslan ilk yarıda iyiydi. İkinci yarıda biraz fazla mı konuşuyor futbolcularla?
Futbolcular konuşunca onların girdabına giriyor. Hmm. Yani futbolcuyla konuşma. Futbolcu sana, seni aşağı çeker futbolcu. Ama yok işte çocuklar. Bir de fiziği de iyi hani. Ufak tefek olsa yüklenince diyelim. Tabii bugün mesela bir penaltı pozisyonu var Galatasaray'ın. Mesela o penaltı pozisyonunda ben arkadaşlardan şey istiyorum. Fenerbahçe maçında hani o sol içerinde Ankara güçlü futbolcuya verilmeyen bir pozisyon var. Onu da getireceğim, ekranı böleceğim.
Ee, Arao'nun pozisyonunu diyorsun.
Sol içerinde.
Arao'nun pozisyonunu diyorsun.
Şeyi Ankara topçu gideşini bakıyorum abi yani. Ceza veriyorlar, meza veriyorlar da verdikleri cezalar fındık fıstık cezalar. Yani kime veriyorsunuz? Büyük maçlarda neler yapıldı? Hiçbir cezalı değiller.
E dün getirdik.
Yani büyük maçlarda
Dün baktık, önemli hatalara baktık.
e tamam hiçbiri cezalı almadı.
Onlar işte söyledik e, Konya ve İstanbul maçı diye.
Hepsi yırttılar. Ben, ben bir de başka bir şeye hocam bak. Şimdi kamuoyunu şunu biz tabii balık hafızalıyız da unutuyoruz. Hocam bak Yusuf Namoğlu hakem operasyonu yapmaya kalktı, götürdüler.
Hocam ne balık hafızalı olacağız. elli kere söyledik bunu ya.
Olsun hep tekrar edeceksin televizyonda. Zekeriya Alp girdi, götürdüler. Serdar Tatlı girdi, götürdüler. En son Ankaralı arkadaş girdi, götürdüler.
Ee,
Hep bu işlere girenler götürdüler. Ama hakemlerin hepsi duruyor hocam.
ee yani.
Benim, ben başka türlü bakıyorum.
M H K başkanları değişiyor, aynı hakemler görev yapıyor.
Evet, ben yani çok enteresan işler oluyor hocam. Yani bana tuhaf gelmeye başladı, sana söyleyeyim. Bir, iki, sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Yine hatırlatayım. Yusuf Namoğlu operasyon yaptığında Kulüpler Birliği toplandılar. O zaman Kulüpler Birliği'nde etkili Beşiktaş Başkanı giden, neydi adını söyle bana? Beşiktaş Başkanı'nın Fikret Orman, Ali Koç, Göksel Gümüşdağ.
Fikret Orman.
Bildiri yayınladılar hatta hatırla. Kağıda bazı e, başkanlar imza atmadı.
Evet.
Trabzon Başkanı filan, Kayseri Başkanı filan imza attılar. Hatırla, karşı geldiler. E şimdi ne istiyorlar onu anlamıyorum hocam. Ne değişti? O gün bildiriye hakemlere ceza veremezsiniz diyenler bugün hakemlere ceza verin diyorlar. Ne değişti abi? Hocam orta oyunu devamlı oynanıyor. Hep döner gibi. Hiç değişmiyor hocam. Fener, Galatasaray, Beşiktaş ve diğerleri. Bak Trabzon'u katmıyorum. Söyleyeyim. Çünkü Trabzon da zaman zaman o kadar etkili olmuyor ki. Trabzon masa başında da sahada da mücadele edebilen bir takım. Onu bile zaman zaman götürüyorlar, onu söyleyeyim. Ya üç büyük takım maalesef seyirci, baskı, federasyon, hakemler gidiyorlar hocam. İşte ya bugün, şimdi birazdan getireceğiz verilen penaltıyı. Bir de ben Ankaragücü maçının pozisyonunu getireceğim.
Fab
Verilmeyen penaltıyı o zaman ne olacak?
Fabio Borini ilk yarıyı yerden oynamak istedik. Bunu da başardık. Golleri bulduk. İkinci yarı baskı yiyeceğimizi biliyorduk. Atmosfer ve baskıdan avantajlı duruma geçemiyorsunuz. Ama buradan en iyi sonucu aldık diyor. Ee, şimdi Galatasaray Stadı'nın o akustiği çok güçlü. Gerçekten o anlamda iyi yapılmış. Seyirci de o baskıyı sahaya iyi yansıtıyor. Ee, dolayısıyla o atmosferdeki baskıyı hissetmişler oyuncular ki bu da bu itirafı yapıyor. Yalnız
Hocam üç üçten sonra geldiler ve bayağı da iyi geldiler ya.
e işte orada geliyorsun da.
Yani ben onların yerinde olsam Galatasaray'ın hücumunu bu kadar yemezdim. Galatasaray'ın arka tarafına gitsene.